Ev hokeyi. Oyun oynayışı. bir. Evimizi koridora iki ocak kalemizi yerleştirelim. iki. Oyunda kullanacağımız topumuzu oyun alanı ortasına koyalım. üç. Sayışma yaparak iki takıma ayıralım. dört. Oyuncular olarak oyun materyalimizi olan sopalarımızı alıp alanda yerlerimizi alalım. beş. Elimizdeki sopayı kullanarak topu hareket ettirip rakip takımı kalesine sokmaya çalışalım. altı. Oyun, oyunda en çok sayı yapan takımı kazanıp kazanan ilan edip alkışlayalım. Ama ilk öncelikle malzemelerimiz. Top atık materyal kullanarak oluşturabilir. Örneğin birkaç tane çorabın iç içe geçirerek veya kağıdın yuvarlayıp üstüne bant yapıştırarak top oluşturabilirsiniz. iki adet sopa, oklava veya viyada, süpürge sapı veya ve ağaçları kullanabilirsiniz. iki adet kale, çamaşır sepeti, yan ya da ya da veya koyu kullanabilirsiniz. İnce motor gelişimi K dört. Küçük kas kuramı gerektiren hareketler yapar. C bir. Yassı yer şekilleri oluşturacak biçimde bir yere getirir. Kaba motor gelişimi K üç. Yassı kontrol gerektiren hareketler yapar. C beş. Bireysel ve eşli olarak yassı kontrol eder. C iki. Küçük top ile omuz üzerinden atış yapar. C üç. Atılan top elle tutar. C dört. Duran topa koşarak gelip ayakla vurur. C beş. Küçük topu tek elle yerden yuvarlar. altı. Hareket sopa ile sabit topa vurur. C yedi. Topu olduğu yerde ritmik olarak sektirir. C sekiz. Farklı boyut ve ağırlıklardaki yastığı hedef alırlar. Bilişsel alan gelişimi K on. Mekanda konumla ilgili hierarkiler uygular. C bir. Yassı mekandaki konumu söyler. C iki. Hiyerarkiye uygun olarak yassı doğru yere yerleştirir. C üç. Mekandaki konumu alır. Ev hokeyi hikaye, ev hokeyi deneyi anlattık. Hoşunuza gittiyse hakikaten görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olun. Kanalımızda yavaş yavaş düşüş yaşanıyor. Çok üzücü ama gerçek bu. Ev hokeyi anlattık. Hoşunuza gittiyse hakikaten. Kanalımızı düşürmeyelim. Yükseltelim. Bayağı bir yükseltelim. iki yüz on kişi olalım. Görüşmek üzere. Bay bay.